Alexander'ın lastik bu halde. O yüzden lastikçiye geldik. Böyle değiştiriyorlar. Kim bu Alexander diye açıklamayı unutmuşum. Kusura bakma Alexander, benim o gün o tacizci dayıdan indikten sonra yolda sinirli sinirli anlatırken durumu size, Alexander bir anda yanımda durdu. Dedi ki nereye gidiyorsun? Ben de ona dedim sen nereye gidiyorsun asıl diye. O da dedi ki İstanbul'a gidiyorum. Tamam okey, hadi o zaman ben de geleyim dedim. Ben de dedim İstanbul'a gidiyorum diyerekten Alexander'ın arabasına bindim. Daha hiç elimi dahi otostop için kaldırmamıştım açıkçası. Teşekkür ediyorum buradan tekrar Alexander'a da. Akabinde de arabasının tekerini kontrol ettirmek için lastikçiye uğradık ve lastik, lastikçi dedi ki iyi ki uğramışsınız çünkü artık bu lastik bitmiş, içindeki o demir parçaları görünüyor dedi ve bir tanesini özellikle kesin değiştirmesi gerektiğini söyledi. Alexander da dedi ki hazır değiştirirken ikisini de değiştirelim, problem olmaz dedi ve devamı tam olarak burada.
Kontrol ettireceğiz diye girdik. Allah'tan ki girmişiz, yemin ediyorum. Bitmiş bildiğin yani. Ha patladı patlayacak. Abi dedi ki bunu değiştirmemiz lazım. Bu gitmiş artık yani. Bu sizi götürmez oraya kadar. Öyle değiştiriyoruz şimdi.
Tekerleri değiştirdik. Şimdi <laughs> Alexander'la beraber milli sporumuz olan araç yıkamayı yapıyoruz. How you feel?
Fresh.
Like a psychedelic experience, you know?
Totally.
Yeah. This is national sport for the Turkish people. Yeah. Yeah, it's, it's okay. Finished. Yeah.
Its car don't know uh, the good washing and this year. <laughs> uh, I have um, crash my right side, the body, and uh, water danger for this car.
Uh-huh. Uh-huh. Yeah, exactly.
<laughs> Not far time I changed this door <laughs> and uh,
Uh-huh. Maybe slowly, slowly, it's okay, yeah.
yeah, and deformate, deformate this stick, and now I have two good doors.
Uh-huh. Yeah. Yeah.
<laughs> Very good.
Yeah. Are you ready for washing? You have a three minutes. Quickly, quickly.
I forgot about brush.
Dererey rey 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 rey. Böyle işte bizde durumlar böyle. Geldik. Çankırı'da araba yıkıyoruz. Çankırı'da ne yapılır? Araba yıkanır. Fethiye'de kaza yapmış bu arada Alexander. üç dört tane diyor genç çocuk diyor araç kiralamışlar diyor. Ondan sonra onunla beraber ben diyor yukarıya doğru çıkıyordum diyor. Bir tane diyor şey varmış, kavşak, yani kavşak değil de o ne yandan kesen yol var ya. Ondan sonra yukarıya doğru bayır yukarı çıkıyordum diyor ama yavaştım diyor. O çocuklar da diyor hızlı bir şekilde diyor bir girdiler diyor o ana yola. Sonra bu haldeyiz diyor.
Gece saat dörtte mi ne olmuş? Şeye gidiyormuş herhalde. Ne onun adı bu? Yamaç paraşütüne gidiyormuş. Oraya çıkarken, yamaç paraşütüne çıkarken kaza oluyor işte. Şimdi biraz zamandır Gürcistan'da, Türkiye'ye gelmiş. Gürcistan'da parçaları bulamadım diyor. Şimdi idareten bir şeyler taktılar diyor. Şimdi Türkiye'ye geldim, bunları değiştireceğim diyor. İş, inş bakar bulursam diyor işte yani. Bu arada kankam şey, snowboardçu. Kayak yapıyor. Acayip. Gürcistan'da kankasının bir şeyi varmış, yeri. Adını unuttum şimdi. Orada üç dört aydır falan oradaymış herhalde. Orada bir şeyimiz var diyor. Topluluğumuz. Onlarla birlikte diyor orada kaldık falan. Yes, starting. Milli sporumuzu eda ediyoruz burada. Arabanın kaza yaptığındaki fotoğrafını gösterdi bu arada. Vallahi Allah korumuş ya. Gerçekten iyi ölmemiş. Çok kötü çarpmışlar çünkü yani. Bak şu grafitileri var ya, kesin bu yaptı ya. Kesin o kapı güzel görünmüyor diye bu kapıya komple grafiti yaptı. Kesin yüzde bir milyon, soracağım birazdan. Seviyoruz ya bu hayatı. Böyle sanatçı insanlarla beraber olduğun zaman hayat ne kadar keyifli ya. Dünyanın neresinde olursan ol fark etmiyor. Mis. Brom sen yıkayınca bahşiş çalışıyor mu?
Efendim?
Bahşiş çalışıyor mu sen yıkayınca?
Bizim arabamız.
Ha öyle mi? Araba sizin dolunca bedavaya mı çalışıyor? Çok kötüymüş oğlum. Satın bunu. İyiymiş ya süresi. Yetti bayağı. Köpük iyi değildi ama su iyiymiş yani. <coughs> Aslında köpük iyi değil değil, köpük iyiymiş. Bizimkinde bir problem vardı muhtemelen. Bak orada sigara içip bir de adama diyorsun ki uzaktan mı? Yardım etsene adama. Arabanın sahibi değil mi? Brom. Arabanın sahibi değil mi? Arabanın sahibi değil mi?
Yok, ortak.
Öyle mi? Ondan belli bak, patron gibi oturuyor, görüyor musun? Bak. Oturuşundan belli. Ne oldu? Bitti mi? It's okay. Gidiyoruz. You make the door graffiti? You?
Yeah, it's calligraphy.
Yeah. So good. Because like destroyed, like door is so destroyed and so old, but this style is like new and
I don't have money for new door.
Uh-huh.
<laughs> Yeah, it's cheap repairing.
Maybe cheaper, huh? Yeah. Like calligraphy, right?
I'm master <laughs> for cheaper.
Yeah. Also,
When you don't have money, ask me.
<laughs> I add the him Instagram, and then maybe this situation, same situation, if you have, you can ask to him like that. <laughs> It's okay. Thank you so much.
Arabamız bozuldu. Hararet yaptı. Niye yaptığını bilmiyoruz. Duman çıktı falan. Buradayız şimdilik bakalım. Çekici mekici çağıracağız. Çözeceğiz bir şekilde. Evet, Sakarya'ya geldik. Artık bundan sonrasına bakacağız. Bu akşam nerede yatacağımıza da bakacağız. Bakacağız sözünüz. Hiç komik değil. Sabahtan beri yoldayız ve şu an işte çekiciyi aradık. Gelecek. Ondan sonra Emin diye bir kardeşimiz güzellik yaparsa buradan reklamını yapacağım Emin'in. Emin size güzellik yapacağım. Insurance'ınız var mı dedi. Var başkan dedik. Bakalım inşallah çözecek mevzuyu. Şimdi birazdan sanayiye gideceğiz. Ben bu videoyu bitireyim dedim ama herhalde bir sanayi videosuna dönüşecek bu. Nereden nereye, gerçekten çok enteresan. Bakalım. Haber?
Helal, helal, helal.
Sen nasılsın? Hiç iyi değilim. Çünkü kendisini isteyen bir yaşlı ihtiyardan ayrılıp bu adamla beraber yola devam ettim.
Ne güzel zayıflamışsın ama ha.
Her şey çok güzeldi ve bir anda bullshit oldu. How you feel bro?
Um, normal.
You are the safe, you are the safe, don't worry.
<laughs>
You are safe right now.
I hope I, I, I have uh,
Ya.
Ben size bir şey diyeyim mi? Bence bu bizden. Good paid. Because yeah, they don't speak English.
Because they are, they are close. Yeah, they don't know. And also, they know you are from the other country.
Yeah.
Also, they are thinking about, yeah, they try to steal you.
If you are alone, this situation and
Son durum bu. Çekici kardeşim geldi. Çok çekici. Emin kardeşim sağ olsun bize yardımcı oluyor. Kral güzelliğini de yaptı sağ olsun bize. Sakarya'da işiniz böyle umarım yaşamazsınız tabii de inşallah yani ayağınıza taş değmesin. Ama bir problem yaşarsanız Emin'in numarasını da aşağıya bırakacağım. Emin'i arayabilirsiniz güvenle çünkü belli adamın gözünden baksana helal süt emmiş adam yani. Kral. Efsane ya. Vallahi beni çok mutlu etti ya. Eyvallah. Ya var ya Allah'tan ki burada oldu abi de. Çorum'da morumda olaydı var ya uzun atlamanın tillahını yaşardık yani. Hadi gidelim ya. Şey. Gel buraya. <clears throat> Bizim aracı indirirken. Niye bu, bu, arada, bu arada bu kadar sigara içiyorsunuz ya?
Çünkü arabada sigara içilmiyor ve inince hepimiz yakmak zorundayız.
Oğlum bırakın bu sigarayı, bu şartlarda daha fazla devam edemeyiz yani. Sağlıklı yaşam için.
Türkiye şartlarında aslında aksine bu kadar içmezsek problem.
Bak bana bir buçuk aydır içmiyorum mesela.
Sigara mı?
Elime bakman hiç hoş değil. Neyine bakıyorsun elimin?
Cacık.
Neyine? Ne, ne var elimde yani?
Cacık. Gel abi gel gel gel. Gel. Adam düğündeyiz Erdem'le e, malum şeyden yudumluyoruz arkada.
Aha. Vişne suyu.
He. Adam böyle yapıyor.
<coughs>
Gel gel. Grow ettim şey. Hop dedi.
Adam vurdu hop dedi. Yemin ediyorum abi dedim. Böyle bir film sahnesi vardı dedim.
Sarı mı?
Direkt öyle olduk yani.
<laughs> Niye bu kadar mutluyuz ben hala anlamış değilim gerçekten. Neyse.
Sen farkında değilsin galiba da bu ortam en son bayağı bir eski kuruldu,
Evet. Evet.
Sanayi ortamı bir de oğlum. Bak sanayide
anladın mı?
Sanayi ortamı.
Bir de sanayi ortamı yani.
Evet.
Zehirlenen bile olmuş ya.
Ha fındık çok sıkıntılıymış bu sene.
Ben onu anlamadım. Adam zehirlenmiş birkaç kişi.
Ama bizim fındık bu sene elli üç randıman geldi.
Arabanın su pompası dağılmış.
Bayağı iyi yani.
Ondan mütevellit bu akşam yapılamıyormuş. Yarın yapılacakmış. Kral abim arkada. O yapacak. Ondan sonra bize haber edecek kaç paraymış, ne değilmiş, ne değilmiş. Ondan sonra belli olacak bakalım. Umarım Alex de bu akşam, Alex de neyse sen dedin Alex ona. Alexander da bu akşam otobüsle beraber Mami'nin yanına gidecek, anasının yanına. Bakalım. Hayırlısı. Uşakcağız arabasız kaldı ya. Şaka gibi yemin ediyorum. Daha hızlı gidelim diye yola girdik. Araba bozuldu. Neyse durumlar böyle. Görüşürüz. Kendinize iyi bakınız. Adios. Buenas noches. Ciao. Baba şaka gibi bir durumla karşı karşıyayız. Şu an Alexander için rezervasyon yapmayı unutmuşlar herhalde. Ondan sebep onun konaklayacak yeri İstanbul'da olmadığından dolayı Alexander bizle birlikte geliyor <laughs> bizim eve. Ondan sonra e, birlikte yarın buraya arabayı teslim almaya geleceğiz ve ondan sonrasında Alexander gidecek İstanbul'a. Efsane. Bu akşam var ya deli gibi takılıyoruz. <laughs> Muazzam ya. Of nereden nereye gerçekten. Uh, you like the tarhana?
Uh, yeah, I can eat it every day.
<laughs> Ah, you can eat every day.
<laughs> Yeah, but when I sit to eat, I started with liquid food or water.
Ah. Uh-huh. Uh-huh. <laughs> Bon appetit like that.
<laughs> Thank you very much.
<laughs>
<laughs>
Günaydın sevgili dostlar. Pozisyonumuza bakar mısınız? Şurada. Bak. Ay. Neler oluyor hayatta. Sabah kahvaltı yapacağız. Kültür şoklarının tillahını yaşattırıyorum. Dün akşam tarhana içirdim kankama. Ondan sonra bugün
Araya girmem lazım yine. Dün akşam bir de tarhananın yanında aynı zamanda palamut vardı. Palamutu da şöyle oldu. Oraları çekemedim haliyle yorgunluktan öldüğüm için. Babam dedi ki gelin dedi, Sakarya'da Karasu'da Yeni Mahalle diye bir yer var. Sakarya Nehri'nin Karasu'ya döküldüğü, Karasu'dan döküldüğü yer. Gelin Yeni Mahalle'ye balık çıkacak on dakikaya. Onu bekliyorum. Gelin balığı alalım beraber gideriz dedi. Biz gittik Yeni Mahalle'ye, bekledik balığı. Palamut çıktı. Daha direkt tekneden aldık. Bottan. Sonra babam poşeti aldı, attı şeyin kucağına. Alexander'ın kucağına.
Bir şaşırdı bu ne falan filan diye, bunu akşam yiyeceğiz falan dedik işte. Neyse akşam palamutu bir güzel yaptı babam. Babam efsane balık yapar bu arada. Zaten bilenler biliyor. Alexander çorbadan sonra palamut yedi. Dedi ki bro bu ne? Ben böyle bir şey yemedim, görmedim. Bu nasıl bir şey? Dedik ki bu, bu adamın eseri, sanat eseri. beş dakika önce denizdeydi, beş dakika sonra burada. Bir de aynı zamanda palamut yedirdik yani. Nasipsiz dayak bile yenmez lafı var ya, ona buradan gönderiyorum gerçekten yani. Devam.
Kuymak var. Trabzon kurabiyesi vardı. Ortalık elli altı yani, anlatabiliyor muyum? Ay, çayımız da var şimdi, bir de sonra çayın üstüne bir Türk kahvesi patlattık mı ortalık elli altı. Oh mis. Şimdi bugün gideceğiz arabayı almaya. Bugün gideceğiz arabayı almaya. Ondan sonra muhtemelen öğlen gibi falan hallolur dediler. Bakalım saat de on buçuk. Birazdan ararlar. Birazdan ararlar. Durumlar böyle anlayacağınız. Dün akşam geldik Karasu'ya zaten hep beraber. Yorgunluktan hiçbir şey yapamadık. Direkt bir şeyler yiyip falan, balık balık pişirdim. Bir şeyler yiyip yattık aşağıya. Anam da gelmiş.
Kim o? <laughs> Allah seni. Ben de kim o diyorum. Biriyle konuşuyor zannediyorum. Kalktım arkadaşım.
Ya sen var ya harbi efsanesin yemin ediyorum ya.
Niye?
Ateş etmiş bak bu var ya, kültür şokunun tillahını yaşayacak bu kuymağı yiyerekten.
Arkadaşın yapmadı oldu. Size yağ dökeceğiz daha. Şu elimi ayaklarımın çamurunu bir yıkayayım.
Acayip güzel ya. Of, özlemişim vallahi. Bir de burada korsanımız var. Adını korsan koydum ama kendisi kızmış ya.
Burası kapı açık.
Problem yok ama.
Duydun mu?
Ne?
Kapıyı açık.
Arkadaşlar bu hayatta korsan olmanın cinsiyeti mi vardır lütfen yani. Gel korsan. Korsan gel. Gel gel kızım. Gel kızım gel gel gel. Allah'ım şuna bir bak ya. Gel. Çıkacak ana, dışarı çıkacak.
Hayır, hayır o. Git, git.
Gel. Korsan. Korsancığım. Ne yapıyorsun canım? Yine bak. <coughs> Yedim, çok kaşık attım hem de. Şimdi gidiyoruz terminale. Ondan sonra bırakacağız işte kankamı.
Bu annesi gibi ya aynı. Şimdi Alexander'ı bıraktık bu arada şeye, aa, terminale ve uğurladık onu. Şimdi çok şükür ki annesinin yanına gidecek. Muhtemelen hatta varmıştır da. Erdem'le beraber geldik, bir kafede kahve falan içiyoruz. Burada o da.
Merhabalar, bugün Türkiye date'indeyiz arkadaşlar.
Aynen, Erdem'le date'teyiz. Durumlar bu şekilde stabil. Aa, sanırım birkaç gün daha burada kalmak zorundayım çünkü Alexander'ın şu mevzusunu halletmeden e, gitmem biraz zor gibi görünüyor. O yüzden onu hallettikten sonra muhtemelen bir yerlere kaçacağım. Bakacağım, birkaç tane seçenek var şu an karşımda. Sabah bir şey yaşadım. Bunu kamera bilerek kameraya söylemek istiyorum çünkü bununla gerçekten gurur duyuyorum yani. Şimdi sabah ben dün gelene kadar bu arada yani bir fil yedi sekiz saat e, Alexander'ı translate ettim birilerine. Çünkü çok fazla bir şeyler hakkında ihtiyacı vardı haliyle. Hele araba bozulduktan sonra zaten yani bir dünya problem vardı. Sonra Erdem geldi. Erdem geldikten sonra dedim ki Erdem artık trans- translate olayı sende. Yani çünkü gerçekten yorucu. Ve ondan sonra hep Erdem translate etti. Akşam bizimkileri Erdem translate etti. Sabah kahvaltıdayız, Erdem translate ediyor. En son dayanamadım. Gittim kafasında saçlarını yoldum. Çünkü gerçekten evet, gerçekten muhteşemdi ya.
Sen onu ondan mı yaptın?
Of, o kadar gururlandım ki bu durumla. Oğlum bizim atalarımız gerçekten elinde yaprak, daha doğrusu elinde yaprak değil kardeşim. Kıçında mızrak yanlış olur. <laughs> Elinde mızrak, kıçında yaprak insanlar ve iki tane İngilizce konuşabilen ve bir fiil anlayabilen insanlara dönüştük ve bununla gerçekten gurur duyuyorum. Yani bunun, evet, bunun var ya ben hani nakitle, evet, parayla ölçeklenebilecek bir şey değil bu yani.
Çok iyi bir şey oğlum ya. Gerçi ben de kendimle gurur duydum şu an bizimle yani.
Çünkü dil bilmek bir yerde o kültürü de alabiliyorsun ya, birçok özellikle mesela daha işte şey olduğu zaman international, insan internasyonel olduğu zaman dil birçok dile ha- şey e, kültüre de hakim oluyorsun ya.
İnternasyonel. Bilmesen de anlıyorsun adamın kültürünü, sana anlatıyor yani, anladın mı?
Evet, aynen.
Anlattığı şeyleri anlıyor.
Sana kültürünü o gelene kadar bana Ukrayna şarkılarını dinletti. Ondan sonra kültürlerinden bahsetti. Ukrayna dil yapısından bahsetti. Ukrayna'nın insanlarından, <coughs> onların kültürel yapılarından bahsetti. Bunu anlayabilmeni sağlıyor yani. O yüzden gerçekten seninle ve kendimle gurur duyuyorum.
Ben de gerçekten seninle ve kendimle gerçekten ben de gurur duyuyorum.
Muhteşem. Ya, evet.
Güzel bir durum. Dil, yani dil bilmek gerçekten müthiş bir durum ya. Hani buna yok kendin tabii ki aynen öyle.
İnsanlara öğrenin dememeliyiz bence. Herkesin bir şeyi var bence.
Yani öğrenmen güzel bir şey.
Yani.
Çünkü niye? Bildiğin yani bu ne oluyor? İnsanlarla diyalog haline geçebiliyorsun ve tanımadığın yani kültürünü dahi bilmediğin insanlarla konuşabiliyorsun.
Hmm. Evet.
Sohbet edebiliyorsun.
Evet.
İletişim yani baktığın zaman.
Biz niye mikrofonu almadık bu arada acaba?
Çok önemli değil. Boş ver. Önceden mikrofon mu vardı?
Evet, doğru diyorsun.
Ve şey, buna belki de yani çoğu insan böyle bir ihtiyaç hissetmeden de ölüp gidiyor en nihayetinde. O yüzden çok da insanlara dil öğrenin demenin.
Çoğu, evet sözünü kesiyorum ama bak gerçekten çoğu insandan da ziyade yani şu an en azından burada bulunduğumuz burası var ya, burada bir ihtiyaç değil bu.
Evet, evet.
Yani bu aslında bir ihtiyaç değil evet ama biz bunu kendimize bir ihtiyaç olarak görmüşüz.
Aynen. Aynen.
Niye geziyoruz ve hani diyoruz ki İtalya'dan gelmiş bu arada.
Lüks tüketim gibi.
Yani lüks tüketim aynen öyle.
<laughs>
Hani diyoruz ki bizim bu insanlarla iletişim kurmamız lazım ve bu yüzden bizim İngilizcemiz olması lazım, doğru mu?
Evet. Evet.
Ama bu insanların böyle bir şeyle alakası yok ki.
Aynen.
Hani en basiti hani dün yaşadığımız olaylar yani baktığın zaman e, tamirciye gittik.
İhtiyacı yok. Aynen.
Tabii bunları ben hani şeye aşağılamıyorum asla. Böyle bir şey değil bu. Adam diyor ki mesela hani adam onunla iletişim haline geçebilir. Tabii ki de daha güzel bir şey olurdu bu.
<coughs>
Ama mesela o adam ne diyor? Bana anlatıyor önce. Diyor ki buna çevir. E ben ona dönüyorum, çeviriyorum.
Ha.
E şimdi Alexander, Alexander istemez miydi ki tamirciyle ben konuşayım?
Evet.
Yani
Be- Ben olsam mesela başka bir ülkede ben de mesela ilk başta ki öyleydi de zaten tedirgindi mesela hani acaba bunlar beni düdüklüyor mu?
kendim konuşmak isterim. Evet. Evet böyle olur yani.
Normal bir durum, ben de öyle hissettim ki şeyde in- şeyde e, Endonezya'da yaşadığımız kaza hikayesinde mesela.
Evet. Evet. Ya aslında biz bu ihtiyacı kendimize yarattık gibi oldu biraz. Çünkü yani bu insanın ihtiyaç buna ihtiyaç duymuyorlar. Diyor ki yani bizim hala toplumumuzda insanlar şunu diyorlar. Yani eğer beni anlamak istiyorsa benim dilimi konuşacak diyor kral.
Aynen. Aynen.
Maalesef yani biraz da bencil yani insanımız bu konuda.
Aynen.
Ama bizde böyle bir şey yok.
Çok önemi yok.
Ben çok mutluyum ya, konuşabiliyoruz, iletişim.
Aynen.
Hatta özlemişim de yani ben iki hafta üç hafta falan oldu. Belki bir, bir ay oldu geleli.
<coughs> Aynen bir ay oldu.
Memlekete gibi geleli bir ay oldu ama ben yine de konuşuyorum ki zaten iletişim halindeyim. Dışarıdaki arkadaşlarım var. Onlarla hala iletişim halindeyim. Hala İngilizce konuşuyorum ve yani güzel bir durum oğlum.
Çok iyi ya. Güzel oğlum. Bak bunun var ya parayla ölçeklenebilir bir şey değil yani.
Müthiş bir şey. Harika bir şey. Tabii canım oğlum, paran olsa bile böyle bir şey sahip olamazsın yani.
Aynen.
Parayla sahip olunacak bir şey değil bu yani baktığın zaman.
Aynen. Çok iyi.
Müthiş.
Nereden nereye be?
Nereden nereye?
<laughs> Keşke, keşke o müziğin telif olmasa da buraya koysam.
Evet.
Geldi Türkiye be.
Harbiden.
Of.
Çok iyi iletişim abi.
Aynen.
Gerçekten iletişim.
Neyse bu kadardı. Bunu anlatmak istedik sadece. <laughs> Görüşürüz.
Bir açıklama daha yapmam lazım. Bu arada böyle güzel oldu ha. Arada ben açıklamak için araya giriyorum falan. Hoşuna gittiyse yorumlara yaz da bundan, bundan sonra böyle yapalım ya. Keyifli yani. Şimdi biz normal şartlarda ertesi günü, yani bir gece kalıp ondan sonrasında ertesi günde sanayiye gidip o arabayı Alexander teslim alacaktı. Oradan İstanbul'a geçecekti. Fakat sanayiden bizi sabah aradılar. Dediler ki biz bu parçayı şu anda bulamadık. Yarın gelecek parça. Dolayısıyla bir, yani bir sonraki güne kaldı iş dediler. O yüzden araba burada kalacak. Öyle deyince de haliyle biz de Alexander'ı bu sefer gönderdik. Dedik ki sen git otobüsle beraber, zaten şeyden Karasu'dan direkt otobüs gidiyor şeye, Harem'e. Git otobüsle, sonrasında geri gelirsin. Tekrardan buraya yine aynı şekilde Karasu'ya beraber gider arabanı alırız dedik. Alexander'ı gönderdik. Annesiyle falan buluştu. Orada vakit geçirdi. Daha sonrasında tekrardan Geri döndü. Bir gece daha bizle kalıp ondan sonrasında arabasını teslim aldı. Öyle bir durum oldu. Annemin durumu çok enteresandı. Annem Alexander'ı inanılmaz derecede sevdi. Dedi ki Alexander'a söyleyin kesinlikle bir daha gelirken annesini de getirsin. İlla senin olmana gerek yok. Canı istediği zaman gelebilir diyor annem buraya. Giderken bir de bir dünya yolluk yaptı ona. Turşular, salçalar, fındıklar inanılmaz yemin ediyorum. Dedi ki sen şimdi gidiyorsun kışa. Gürcistan'a gidiyordu bu arada. Geri dönecekti yani. Sen şimdi gidiyorsun, gittiğin yer kış, o yüzden bunlara ihtiyacın olur diye Alexandra bir dünya kavanoz hazırlamış. Fındığı mındığı her şeyini verdi Alexandra. <laughs> İnanılmaz mutlu oldu haliyle Alexander da yani. Durumlar böyle. Sonra Alexander gitti. Gittikten sonra geri geldi ve video devam ediyor.
Şimdi biz yine geldik ee, kahve içmeye. Burada Alexander kankamla beraber. Alexander arabasını aldı bu arada. Burada kendisi. Say hi bro. <laughs> Just, just hi.
Hi. Hello.
Ee, ondan sonra <laughs> Sakartvelo'ya buradan Gaumarjos.
Sakartvelo Gamarjos.
Ondan sonra neyse böyle oturduk kahve içerken derken tak diye bir adam geldi. Acayip bir adam. Baksana şuna, acayip karizmatik ya.
Kim orada birisi? Ha, video mu çekiyoruz şu an?
Tabii ki.
Ha, sosyal medyada mı paylaşacağız?
Hocam YouTube'da göreceksiniz kendinizi.
Tamam o zaman, evet, yani takipçi sayısını biraz artırayım o zaman şöyle.
Nasılsınız? Evet kesinlikle. <laughs> Mantıklı. Hocam nasılsın yahu?
İyiyim, teşekkür ederim.
Ay.
Seni görüyorum ha.
Ya ben de seni görünce muhteşem oluyorum hocam. Lütfen please.
Merhaba.
Sitting here hocam.
Alexander.
Please. Alexander hocam.
Memnun oldum.
Ya.
<laughs> Severim.
<laughs>
Ben şimdi İngilizce konuşmaya çalışsam komik olur.
Someone, he's my teacher from my uh, first school, you know.
Uh-huh.
Ay dişlerim kahve içmekten sapsarı oldu.
Yeah, like you know my like you know.
Alexander'ın arabasını yaptırdık. Ne kadar ödedi? üç bin sekiz yüz lira ödedi. Vallahi var ya çok ucuz yırttık. Öyle böyle değil. Yani yüz dolar falan oluyor tabii aşağı yukarı. Ondan sonra take a video baba. For YouTube. Yeah. You know I'm YouTuber baba.
Mm-hmm.
<laughs> Yeah.
Yes, of course, Baba.
<laughs> Baba. It's okay. You can use baba. <laughs> Ee, sonra işte arabayı aldık. iki gün falan kaldı. Şimdi otuzunda doğum günü olduğundan dolayı Gürcistan'a geri dönüyor. Bugün doğum günü olduğu için geri dönecek. Parti yapacaklar dağda. Kral takılıyor ya. Güzel, eğleniyor yani. Karasu'yu da gördü dünya gözüyle. Haca gitmiş, sevabı aldı. Ha ne olsun yani. Üç gün dört gün evde yatınca bir kendimden geçtim.
Ne yapıyorum ben dedim değil mi ya? Ben bu değilim.
Evet aynen. Değilim kesinlikle yani. Annem diyor ki sen çingene misin? Evet. Öyleyim dedim. Sonra ben de şey dedim İngilizce evet gypsy'yim dedim. Alexander dedi ki sometimes ben de dedi. <laughs> Ya baba. We are gypsy da please yani. Sometimes we are gypsy.
Travel Balkanian.
Yeah, Balkanian. <laughs> Öyle durumlar. Görüşürüz. Ciao. Adios. Buenas tardes.
Az açalım dağlara bayırlara böyle cam. Hava gelsin, oksijen sonsuz.